Kesinlikle evet.
Demir perde ülkeleri. Perdenin öbür tarafında neler yaşanıyor kimse bilmiyordu.
Bilmiyordu. Evet.
O yüzden Berlin Duvarı da yıkıldı ve artık Sovyetler Birliği de.
Tabii. Bunların hepsini zamanında Baba Vanga hepsini söylemiş.
Çok önemli bir insan. Bence kesinlikle araştırılması gereken bir insan. Yani sonuçta sınırdaşız.
Hı hı.
Yani hemen işte Osmanlı İmparatorluğu sınırları içindeki bir insandan bahsediyoruz.
Tabii.
Hatta Baba Vanga'nın babası Osmanlılara karşı mücadelede de yer alan bir insan.
Yer almış.
Dolayısıyla tabii biz de bekliyoruz Bulgaristan devleti inşallah o kehanetleri gizli kutularda tutmaz. Bir kitap yayınlanır Baba Vanga ile ilgili, kehanetleriyle ilgili.
Peki böyle bir kitabı sen yazmak istemez misin sevgili Osman?
İnsanlıkta faydalanır.
Tam benim aklıma geldi o.
Hı hı.
Çünkü bu konuyu dünya basınına taşıyan aslında bir anlamda aktör sensin.
Dünya basını.
Yani senin üzerinden dünya Baba Vanga'yı duydu ve bugün neredeyse Nostradamus kadar ünlü bir kahin.
Geçen aylarda aslında dünyanın en popüler insanıydı. Hatta onunla ilgili Amerika'da çok böyle komik haberler de vardı. Yani Amerikan basını bayağı bir köpürttü Baba Vanga kehanetlerini. İşte dalga geçenler de oldu, işi ciddiye alanlar da oldu. İşin rasizm kısmıyla, ırkçılık kısmıyla görenler de oldu. Ben hazırlayabilir miyim öyle bir kitap? Yani biraz şey olur, biz blog yazarıyız sonuçta.
Ama hocam sonuçta
Üstad biraz daha, evet.
Ayrıca bir gazeteci kimliğinde var.
araştırmacısınız yani bir taraftan da gazetecisiniz.
Evet.
Mutlaka.
Yani sizi teşvik ederim.
Şöyle bizim bu yazımızı 34 volt üstünden alıp, biz 34 voltta da yazdık aslında kendi haber portalımızda bunu.
Hı hı. Evet. Buradan hemen sevgili izleyicilerimizi o zaman paylaşalım.
Evet.
34 volttan değil mi?
Evet.
www.34volt'tan da okuyabilirsiniz sevgili izleyicilerimizi.
Tabii. Haberi yaptık ama yani biz de şehir portalıyız.
Hı hı.
Bu tabii makina tipi bir şey, haber.
Hı hı.
Yani üçüncü tekil şahısla verilmiş bir haber olduğu için pek insancıl değil. İnsanlar bir blog yazarının gözünden dünyayı görmeyi daha çok seviyorlar. O yüzden evet, aslında gerçeği söylemek gerekirse daha samimi.
Daha samimi buluyorlar çünkü, öyle değil mi?
Bir de o kadar bloggerlar o kadar kıymetli bilgiler de veriyorlar ki siz bir yere gidemiyorsunuz. Birini göremiyorsunuz. O hem görmediğiniz kişiyi görerek tarif ediyor.
Hı.
Gitmediğiniz yeri sanki sizin önünüzde görüyormuşsunuz gibi serebiliyor.
Evet.
Böyle bir avantajı var. O yüzden bloggerlar samimi ve insanlar bloggerları o yüzden takip etmek istiyorlar. Benim bir arkadaşım var. Dünyayı geziyor. Bir gün St. Petersburg'da, bir gün başka bir yerde, bir gün Haiti'de, bir gün Hawaii'de.
Ve o gittiği, gezdiği yerlerden hem görseller paylaşıyor. Örneğin köpek balıklarıyla yüzüyor ve o köpek balıklarıyla yüzerkenki çekilmiş resimlerini koyuyor.
Hı hı.
Ya müthiş bir şey bu. Yani şimdi siz bu lezzeti başka bir şeyden alamazsınız yani.
Evet.
İşte Osman da yaptığı iş aslında o derece kıymetli. Ama tabii onu daha da kıymetli kılan Baba Vanga gibi ünlü bir kahini
İşlemesi.
yazmış, işlemiş olması ve o popülariteyle dünya basınına bunun taşınması.
Kesinlikle.
Amerika'da birçok gazete, İngiltere'de, Avrupa'da birçok gazete, ünlü gazeteler bunu bayağı bir yazdılar. Hatta dediği gibi birkaç ay evvel dünyada en çok konuşulan konu oluyor.
Konuşulan.
Obama'dan sonra en çok konuşulan
Evet.
Obama'dan sonra.
insan.
<clears throat> Bir de biz kehanet konularına çok meraklıyız ya.
Üstad. Hı hı. Kesinlikle. Dünya da meraklı. Sadece biz değil.
Dünya meraklı yani.
Yani siz blogger arkadaşların nasıl keyifle dünyayı gezdiğinden bahsettiniz. Aslında dünya onlara güzel. Seyahat bloggerlarına güzel. Bizim öyle bir şansımız yok. Yani biz belki şehri yazıyoruz. Onlar tabii birçok promosyonla dünyayı geziyorlar. Kendi paralarıyla da değil çoğu zaman.
Ama senin böyle bir şöyle bir kıymetin var bana sorarsan. Biz İstanbul'da yaşıyoruz.
Evet.
Ve İstanbul'da sen bize İstanbul'u anlatıyorsun. İstanbul'u siz tek başınıza gezerek nerede ne var bitiremezsiniz.
Ömür yetmez kesinlikle.
Ömür yetmez.
Ya o kadar geniş bir şehir ve o kadar tarih kokuyor ki her tarafında bir şey var.
Kesinlikle.
Şimdi bunu ancak böyle bir araştırmacı gazeteci ya da blogger'ın yazması ve siz o listeye bakarak belki keyif aldığınız neresiyse oraya kolayca yönlenebilmeniz için bir rehber oluyor size işte. O yüzden çok kıymetli bu da.
Yani bence internetin şu anda şöyle bir sorunu var. Yani sosyal medyayı çok sık kullanıyoruz ama sosyal medya bir paylaşım aracı.
Evet.
İçerik üretici değil. Yani var olan bir şeyi çoğaltıyoruz. Örneğin işte biz bu programa geldik. İşte bir fotoğrafı kendi Facebook adresimizden veya sosyal medya adreslerimizden çoğaltıyoruz.
Evet.
Böyle bir kısırlık var. İşte insanlar mesnevi sözlerini paylaşıyor ama bir mesnevi üreten kalmadı. En büyük kısırlığımız bu.
Doğru.
Bloggerlar internet şöyle düşünelim. İnternetin biraz içerik üreticileri gibi.
Hı hı.
İşte daha çok yazan insanlar, daha çok araştıran insanlar.
Araştıran insanlar.
Şimdi diyeceksiniz ki ya İstanbul'u yazıyordunuz, nasıl oldu? Yani gittiniz Baba Vanga'ya. Ben kendi sorumu sormuş olayım biraz kafa karışıklığı yaratmasın diye.
Güzel oldu. Evet. Tamam. Soru sizden, cevap sizden alalım o zaman.
Evet, yani Baba Vanga şeyde yaşıyor, Bulgaristan'da yaşıyor ama nasıl bağladık yani İstanbul'la ilgili? Genelde benim blog yazılarım hep böyle, yani konu nasıl savrulursa savrulsun bir şekilde İstanbul'a bağlanıyor. Bunun da şöyle bir hikayesi var.
Baba Vanga'nın işte bir kehaneti vardı. Avrupa'da 3. Dünya Savaşı çıkmayacak çünkü Avrupa'da insan kalmayacak. Ben de Beylikdüzü'nde oturduğum için orası da İstanbul'dan ziyade Sofya'ya yakın yani böyle.
<laughs> Doğru.
<laughs>
<laughs> Doğru.
Dünyanın İstanbul'un öbür köşesinde yaşıyoruz. Ben bir an ürperdim. Yani dedim ki Baba Vanga böyle bir kehanette bulunuyorsa ben de İstanbul'un Avrupa yakasında yaşıyorum. Kıta olarak Avrupa'dayım.
Evet, doğru.
Önümüzdeki yıl taşınıyorum.
Aa, çok ilginç.
Anadolu yakasına.
Dolayısıyla bir şekilde konuyu bağlamış olduk.
Evet.
Tabii bizimki biraz şey, latife.
Latife tabii ki. Tabii çünkü
Kehanetler konusunda benim de kafamda çok büyük soru işaretleri var.
hayır bir de zaten 2076'ya kadar Baba Vanga'nın şeyleri var. Kehanet tahminleri var.
Kehanetleri var.
Evet.
İşte 2018'de şu olacak, 2030'da bu olacak, 2040'ta bu olacak. Hatta 2076'da Avrupa'ya komünizm hakim olacak falan gibi böyle bir tahmini var.
Kesinlikle. Üstad aslında şöyle düşünelim. Yani bazen insana çok absürt bulabiliyor. Yani inançlarımız gereği hemen karşı çıkabiliyoruz. Kadın önünü göremiyor. Geleceği nasıl görecek mesela?
Ama verdiği tahminler o kadar <coughs> oturuyor ki yani birebir tarih veriyor ve tarihler yaşanıyor.
Şimdi bakın onu da ben size bedenin fiziksel görülmeyen tarafıyla anlatayım.
Kesinlikle.
Kadın önünü göremiyor, nasıl oluyor da o kadar ileriyi görüyor.
Yani ben bloguma yorum yapan arkadaşlara gitsin o zaman bu sizin
Evet.
Gitsin, tamam.
açıklamanız.
Aa, güzel.
Şimdi bakın insanların aslında tam şurada üçüncü göz denilen, şöyle yandan izleyicilerimize de göstereyim, kamera beni şuradan çekerse, tam şu noktada üçüncü göz denilen bir gözümüz vardır.
Üçüncü.
Bu üçüncü göz insanın sezgilerini, duru biliş, duru işiti, duru görü gibi yeteneklerini kontrol eden bir noktadır. Ve eğer siz fiziksel gözlerinizi kaybederseniz bir şekilde beden bunu telafi etme yoluna gidecektir.
Çok iyi.
Ya kulağınız çok hassaslaşır ki belki biliyorsunuzdur, Beethoven en önemli bestesini 37 yaşında duvar gibi sağır olduğu zaman yaptı.
Doğru. <laughs> Evet.
Hiç kulak yok ve beste yapıyor, senfoni yapıyor yani. Duvar gibi sağır birinden bahsediyoruz. Ve adamın yaptığı beste bugün hala konuşuluyor. Öyle müthiş bir beste. Şimdi mevcut bir duyunuzu kaybederseniz beden onu telafi etmek için size başka bir yerden bir takviye yapıyor. Ve burada tam içeride epifiz bezi denilen bir bezimiz var. Bu epifiz bezinin üstüne bilim adamları baktığında bildiğiniz göz gibi küçük ama kapalı bir şey olduğunu tespit ediyorlar.
Hı hı.
Fiziksel olarak.
Çok ilginç.
Ve bu kimi birçok insanda kapalı ama bazı insanlarda açık.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi açık olursa size ilk etki olarak ne göreceğinizi söyleyeyim. Mesela sizin bu kadar olmadığınızı göreceğiz. Şu anda bu üçüncü gözü kullanabiliyor olsak.
Hı hı.
Sizin auranız nereden başlıyorsa
Hı hı.
Hı hı.
oradan itibaren sizin bütün enerji alanınızı fiziksel olarak görebilme ihtimalimiz olacak. İçsel olarak bir ses duyabiliriz. Duru biliş deniyor buna.
Hı hı.
Bu sezgileriniz mesela o kadar yükseliyor ki biriyle telepati yapabiliyorsunuz. Veya vizyonel rüyalar görebiliyorsunuz. Vizyonel rüya ne demek? Olacak bir şeyin rüyasını görüyorsunuz ve gerçekten o şey oluyor.
Hı hı.
Eğer bunun olduğunu fark ederseniz aynen Baba Vanga gibi siz de bir kahin olabilirsiniz. Hiçbir insan bana göre bir diğerine göre özel değil. Sadece onu özel kılan o tarafını geliştirmiş olması. Ben ne yapabiliyorsam siz de yapabiliyorsunuz. Ben enerjisel şifa terapileri yapıyorum.
Hı hı.
Ellerimle ve bedene dokunmadan.
Hı hı.
Ve öğrencilerime diyorum ki bunu hepiniz yapabilirsiniz. Ben özel biri değilim. Bu bana bahşedilmiş bir yetenek değil. Bu insanlığa bahşedilmiş bir yetenek. İnsan mısınız? Yeterli. Yapabilirsiniz.
Hı hı.
Baba Vanga gibi siz de kehanetlerde bulunabilirsiniz.
Hatta bugün çok önemli, çok sözünü kesiyorum Osman ama arkada çok güzel bir şey söylemişti sevgili Osman.
İslam estağfurullah.
Dişil enerji artık çoğalacak dedi ve bu konuyla ilgili bir haberden, öyle değil
Hı.
Güzel bir konuşma geçti
mi?
Kesinlikle.
aramızda, değil mi?
Çok güzel. Hatta o konuya değinmek istiyordum ben.
Ben özetleyeyim istiyorsanız.
Hı hı.
Yani ben şöyle düşünüyorum. Kadın bloggerlar çok fazla.
Hı hı.
Bununla ilgili komik bir blog yazısı da yazdım ben. İşte eğitimli bir insan düşünün. Filoloji okumuş.
Hı hı.
2 tane, 3 tane dil biliyor. 2 tane çocuğu var ve evde.
Evet.
Bir şekilde çalışamıyor çünkü çocuklarını emanet etmek istemiyor. Başka şeyler olabiliyor. Dolayısıyla bloglar onlara çok büyük platform oldu.
Evde üretebiliyor.
Kadınlar oturdu, evde blog yazmaya başladı. Erkek fark etmedi bunu. Ama bir süre sonra her şey gecikmeye başladı. Ütüler gecikiyor. Ev böyle biraz dağınık, böyle yemek zamanında gelmiyor. Ya da ne oluyor acaba evde? Sonra fark etti, kadın blog yazıyor. Aman dedi, geçer.
Hı hı.
Geçici bir heves bu. Sonra baktı ki bloggerlık şöyle bir şey. Bugün blog yazısını yazıyorsunuz, yarınki yazıyı düşünmeye başlıyorsunuz ve araştırmaya başlıyorsunuz.
Oo, harika.
Her gün taze bilgi girmek zorundasınız.
Kesinlikle. Kadın da bunu yapıyor. Onun tadını aldı. Dedi ki ben yazıyorum. Etkileşim de var.
Erkek bu sefer sinirlenmeye başlıyor. Ya ben niye yazamıyorum? Ben de yazarım. Giriyor. Daha araştırmanın tabii biraz kıskançlık var.
Egosal bir talep mi diyorsun yani buraya Osman?
Diyor ki ben de blog yazabilirim. Oturuyor ama daha araştırırken vazgeçiyor. Diyor ki bir süre sonra vazgeçer. Daha sonra şunlar oluyor. Kadın kaptırıyor kendini. Gerçekten çok iyi araştırmalar yapıyor. Çok iyi bloggerlar var, kadın bloggerlar. Ve sonra şirketler o kadın bloggerları fark etmeye başlıyor. Erkeğin işi bozuluyor. Bu sefer kadın öne geçmeye başlıyor. Blog yazısı yazarak hayatını kazanmaya başlıyor. Çünkü çok iyi para kazanan bloggerlar var. The Blonde Salad diye bir tane İtalyan, Chiara Ferragni galiba.
Aa,
Bir blogger var. Multi milyoner bir blogger. 700 euro ürettiği tek ayakkabı.
o
Dünyada da böyle promosyonlar gelmeye başlıyor kadına. Kadın tabii bu sefer otel toplantılara, etkinliklere gitmeye başlıyor. Erkek kadının yerini almaya başlıyor. Evde çocuklara bakmaya başlıyor.
bakıyor.
Daha sonra bakıyor ki eşi daha başarılı bu konuda. Övünç duymaya başlıyor. Eşinin asistanı konumuna geçiyor. Ben öyle çok insan tanıyorum.
Peki bloggerlık, evet.
Sen ama bir tespit yaptın. Ne dedin? Dişil enerjiyle ilgili bir şey söyledin.
Evet.
Neydi onu bir söyler misin?
Bence feminen bir çağa doğru gidiyoruz.
Eyvallah.
Harika.
İşte.
Dünyayı kadınlar yönetecek. Bundan sonra ben bloglarda bunun işaretini alabiliyorum. Yani şöyle bir araştırma yapılsa, başarılı bloggerların %85'i bugün kadın.
Kadın.
İyi de para kazanıyorlar.
Dişil enerjiye doğru gidiliyor öyle değil mi?
İşte
Ben o enerjide yaşamaya hazırım. Yani bizi
eyvallah.
Harika.
kadınlar yönetsin, daha savaşsız, daha böyle bir güzel dünyada yaşayalım.
Aa, çok, çok güzel.
Erkekler maalesef yani dünyaya getirdiğimiz nokta belli. Daha hırçın davranıyoruz, daha bu çağda, böyle bir çağda ilkel kaba silahlarla savaşların olması insanı endişelendiriyor yani.
Şimdi sevgili izleyiciler, Osman'ın yaptığı bu tespitin üstüne, kendi fark ettiği bu durumun üstüne ben de şöyle bir bilimsel yorum yaptım. Dünya gezegeni güneş sistemimizle birlikte kendi ekseni etrafında 26 bin yıllık bir döngü yaşıyor. Bu 26 bin yıllık döngüde enerjinin 11 bin yılı eril, 11 bin yılı dişil. Bunu bir elips olarak düşünün bu döngüyü. Kutuplarda baş ve son kısmında 2000'er yıllık zaman dilimleri ise eril ve dişilin dengeli olduğu dönemler. Hani hatırlayacaksınız 21 Aralık 2012'de birçok şey oldu.
Evet, kehanetlerde.
Birçok kehanetler vardı o tarihle ilgili. Nostradamus'un muydu? Dünyanın sonu ile ilgili kehanetleri vardı. O tarihte işte enerji, eril enerjinin hakimiyetinden çıktı, artık dengeli döneme geçti.
Dişil.
Ama dengeli dönem ne demek? Tıpkı Osman'ın yaptığı tespit gibi.